Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben 2 oyunda 88. Arkadaşlar attığım videoya, yani ikizleriyle Roblox videosuna 5 like ve üzeri geldiği için Kaykay vs Scooter vs neydi lan? Ha, paten yapacağız. Çarşıda çekiyoruz, bizim çarşımızda. O yüzden kanka durduralım şimdi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada hafta sonu şu an, yani ceza var.
Var.
Ceza var şu an. O yüzden sizi göze alarak 5 like geldi diye direktmen çekiyoruz. Şimdi kaykaydan başlayacağız. Da sorun oluyor bazen.
Arkadaşlar Ahmet her zaman Ahmet düşebilir arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce bu videoyu çekmeye çalıştık arkadaşlar ama maalesef çekemedik. Şimdi Ahmet'i gördüğünüz gibi çok iyi sürüyor. Bazen herkes düşebilir. Bu iş düşmeden olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ahmet daha şimdi daha iyi öğrendi. Bir iki gündür Ahmet'e kaykayımı veriyorum. Ahmet kaykayıyla daha iyi sürüş yapıyor. Ve daha hızlı en azından. Arkadaşlar gördünüz arkadaşlar Ahmet'in sürüşünü. Az sonra bende. Kayıt. Herkesin arkadaşlar az önce gördünüz Ahmet'i. Ahmet de sürdü, sıra bende arkadaşlar.
Hareketli kamera. Easy. Arkadaşlar buraya da bir, arkadaşlar bu videoya da bir bayağı bir like gelmesini istiyoruz. Like butonlarına abone olun. Böyle bayağı bir gelsin. Bunun seri yapmayı düşünüyoruz. Seri olacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepimiz sırayla sürüyoruz. Az sonra Hamza patenle karşınızda. Durdur. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben patenle kayacağım. Bakalım beğenecek misiniz?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hareketli kamera oldum bu sefer ben.
Arkadaşlar bu arada yeni intro var. Ona da 10 üzerinden kaç verirdiniz de yorumlara yazarsanız sevinirim.
Arkadaşlar şimdi Hamza'yı gördünüz.
Sıra bende.
Az önce Hamza'yı gördünüz. Şimdi yokuştan kayacağız arkadaşlar. Ahmet yokuşu göster.
Evet arkadaşlar böyle daha tepeden kaymaları falan deneyebileceğiz. Bu kayıyor ama ben geçen şuradan düştüm. Neyse şimdi duruyorum.
Arkadaşlar şimdi kayıyoruz.
Bunlar hazır olunca başlatacağım. Evet arkadaşlar şu an hazırlandılar. 1, 2, 3 kayın. Evet Burak iyi ilerledi. Hamza da normal gidiyor işte. Evet. Burak şov atmaya başladı. Gidiyorlar. Arkadaşlar dediğim gibi like patlaması gelmesi gerek buraya. Serisi gelince araba mı geliyor? Evet otobüs geliyor. Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. Kameraman hangimiz olacak bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi Ahmet'le Hamza kayacak tekrardan. Az önce ben de Hamza'yı gördünüz. Ahmet şimdi kayıyor. Arkadaşlar dediğim gibi önemli olan kaymak.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonuna abone olun arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Burak'la
Şimdi daha yüksekten kayıyorum. Kamera gözükmeyebilir.
arkadaşlar şöyle Ahmet de bir sefer scooter'da kayıyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar.
Araba. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Neydi? Bu ikizler.
Arkadaşlar beni arkadaşlar Roblox videosunda beni gördünüz. Beni İkizler 0660 diye tanıyorsunuz ama ben Burak, kameraman arkadaşımız da Hamza'dır. Yani 60 arı.
Arkadaşlar eğer bu videoda da 5 like ve üzeri gelirse bunun devamı gelecek. Görüşürüz.